Bu sefer korkarak rebirth atarak süper rebirth atmaya çalışacağım. Arkadaşlar sizi 2 dakikalığına durduruyorum. Like atıp abone olup bildirimleri açarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Ve videolardan da hızlıca bir şekilde haber olmuş olursunuz. Bay bay. Çok korkuyorum. Atıyoruz. Bir. Sıfırlandı. 2. Süper rebirth atabiliyorum. Ay, korkuyorum. Korkuyorum süper rebirth atmaya. 2.9 B alıyorum. Süper rebirth atıyorum. Arkadaşlar atıyorum. Attım. Atıyorum. Hayır ya. Her şeyim gitti. Neyse en azından hızlı kasıyor. Abi açmayı attım. Çok kötü oldum ya. İçim acıdı var ya. Ben 675, 657, 657 ben nereye kadar gideceğim? Abi de benim en iyi petlerim takıldı. 200, 200x fark var arasında, bir şey değil, boş verin. Abi. Ben yandım ki ya. Baksanıza şu işe ya. Benim ne güzel trilyonlarım vardı. Ya ben mahvettim. Dur bakayım şuradan hediyelerden güzel bir şey var mı? Yok. 3 kazanma veriyor, iyidir. Ya kardeşim 3 kazanmayı versen artık. Ben böyle 5 dakika duracağım belli ki. <laughs> Aga be. Yani gitti ya. Üzülmüyor değilim ya. Her şeyim gitti de 80 milyon yumruk gücü ne alaka? Garip. Ben sadece el gücü kastım çünkü garip. Baba garip bari garibi gitti. Öf, ben 15.000 binsi kasana kadar bir yıl geçecek kardeşim ama hızlı yani bunun da şeyini bir azaltmaları lazım diğer dünyaya geçmek için. Veya bunun binisini çoğaltmaları lazım ya. Bu nedir be kardeşim? Allah Allah. Yarım saattir. Abi süper rebirth atmak kimin aklına geldi ya? Nereden böyle bir şey çıktı ya? Bir tane videodan gördüm, o yüzden attım. En az 10 tane süper rebirth atmamı söylüyordu. Ama o bende var mı? Bir iki tane atarım bırakırım çünkü atamıyorum. Yeter. Oh, az kaldı.
İki kere daha veya üç kere daha yendikten sonra en fazla üç. Bakayım. Üç kere. İki kere daha yenip gidiyorum ben buradan. Sıkıldım. Bu arada dört mü ya? Üç kere yani. 15.000 hemen yedi dünyaya git. Ha ben bir de buranın boss'unu hızlı bir şekilde yenemeyeceğim değil mi? Ben buranın boss'unu yenmek için biraz kasılacağım. Bir dakika şuradan en iyilerini takayım. Ha bu daha güzel. %3'lük şey gelsin ya. Abi ama 86 nedir ya? %86 az ve çok fazla bir kardeşim ya. Ha, burada çok yavaş kasılıyoruz ya. Ha bir de 3'e 1 atacaktım değil mi ben? Ana benim bu da gitti doğru ya. Ben yendim. Ne farkı oldu bunun şimdi izlerden? 83 milyon. Ne fark var ki? Tamam lan yapmışız. Ha bir de böyle uğraşacağız değil mi lan beyiz? <laughs> Abicim ya bu çok kötü oldu. Biz bir de bununla uğraşacağız. Neyse diğer ilk boss'un <laughs> gücünü birazdan biriktiririm ben. Ya baby scammersın. Baby scammersın.
Bu da yeni mi aklıma geliyor ya? E ben direkt eski prestijime döndüm. Lan eski halime döndüm ben direkt. Ne farkı kaldı? Ne farkı kaldı lan bunun? Ama daha ucuzdan döndüm değil mi? Ne 9.3 milyar mı? Ha yok lan milyonmuş tamam. Ben bir an dedim ne oluyor? Bir an baktım rüyaymış. <laughs> Ama hızlı bir şekilde kasılıyoruz vallahi maşallah. Az öncekiyle aynı alıyoruz ve daha prestijimiz çok düşük. Çok düşük Allah'ım kafayı yiyeceğim. Az önce bundan yüksektim la. Hele bir de şimdi bak. Bring us now. Hızlı kaslan da bunu yeneceğiz. Hızlı bir şekilde kastık bak, o çok güzel oldu. Hızlı bir şekilde 2T'ye ulaştık. Yani T'ler hızlı artıyor en azından şimdilik. Çok güzel bir şekilde. Bak illa bunu şu tıklamamı yaptıracaksınız ha. Tıklayamıyorum lan. Şu an ikişerle daha hızlı tıklıyorum normal GPS'imden. Bu oyunda neden söyle. Oh 45 milyon. <laughs> Oğluma yarasın oğluma yarasın oğluma. Ha, yarasın oğlu yarasın oğluma benim. Az bir şey de biceps kasalım da şunu bir arttıralım. Hemencik en sondakini aldım. <laughs> Garibim ya ben. Bununla birkaç milyar arttıralım. Bunu arttırıp şimdi yumrukları da arttırmazsam olmaz. 900 zaman mı güzel.
Tamam, şimdi buna devam. Hızlıca şunu birkaç kere daha yapmak istiyorum. Sonra yine rebirth. Rebortingen, rebortingen, rebortingen. Sonra bir tane daha süper rebortingen, rebortingen. Biraz daha rebortingen açacağım sonra. Ve süper rebortingen. Hızlıca rebort, rebort, rebort. Çok da bir şey değişmedi. Tekte... Ha bir an dedim tekte 24B mi alıyorum? <laughs> Bir an <laughs> kafayı yedim de çok bir şey değişmedi ya. Neyse kasalım biraz. Dur o sırada ben okullar açılıyor şimdi. Eski vücut formuma geri dönmek için spor yapıyorum. Devam edeyim sporuma. Bu burada az bir şey kastım böyle birkaç milyar trilyon. Ben de o sırada devam edeyim yaptığım spora şöyle ayarlarsak. Güzel. Bu biraz 1-2 trilyon kassın. Ben şurada bir karın kası sporumu yapıyorum. Ondan sonra bir de dumbbell'larla çalışırım az bir şey. Ama çok pis uyguluyorum ha. Bayağı bir şey kasıyorum yani böyle. Bayağı bir kas yapıyorum. Karnım yok yani, full kas da. İşte okullar açılıyor benim. Erkekleri etkilemem lazım. Böyle bir korkuyu saçmam lazım. O yüzden devam. Ama çok pis arttım ya. Anam. Oh. Ha, çok pis arttım. Anam. Çok pisti. Çok pis arttım ya. Bak vallahi diyorum bu bayağı bir bayağı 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 bir etkili. Anam yanlışına girdik. Yen kardeşim yem ya. Ya kardeşim bak. Bana touch me çünkü. Böyle biraz siz bir durun. Ben bir şurada bir rahat şöyle bir spor yapayım gelirim. O yüzden de şimdilik bir kapatıp rebirth atalım. Sonra kasma yolumuza devam edelim.
Bakın. 3.3 B alıyorum. Prestijin 500 milyon istiyor. Ben şimdi diğerine gireceğim. Şu an bir şeyim var. Gideceğim buna kasacağım şimdi. Sonra görüşürüz. Baby, don't you cry no more. Vay be helal. Neyse ben biraz kasıp geleyim. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Böyle bir markete gittim geldim. Böyle 5 dakikada bir spor yaptım. Markete gitmeden önce de durdurduktan sonra 5 dakika falan da bir spor yaptım. Görüyor arkadaşlar, bundan sonra sizi bir kere daha sonunda durduracağım. Onun dışında yapmayacağım. Abone olup bildirimleri açıp like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bunu iki kere istemek biraz garip geliyor. Bir de 3 olacak ama özür dilerim. Bay bay. Biliyorsunuz olanları. Şimdi gidelim. Şu deniz kralı, deniz kızı kralını yenelim. Hızlıca şöyle yen işte kardeşim ya. 225 milyon veriyor. Bununla bir kasılalım biraz. Ne oldu? Bu arada arkadaşlar buradaki güç veren şeyleri aksamayın. Damlaya damlaya göl olur derler. Neyse o zaman gelin birazcık kasalım bununla da. Bir daha açacağız inşallah. 580'ne geldi. Bakacağım bir dahakine iyice bayağı daha fazla bir kasıp şey yapacağım. Petlerime enchant basacağım. Şuradan hızlı bir şekilde bir iki de yumruk atalım. Direkt 6.2 ve <laughs> rahat. Şuna veya buna bir şey yapmak istiyorum. Winner winner. Aha winner winner 3. Ben hızlıca süper rebirth atacağım. Ve bundan sonra şey yapacağım. Birazcık spora ara vereceğim. Ve şimdi ellerle kasmaya başlayacağım. Tekte direkt buraya gönderdi bizi. Hızlıca 1-2 milyon yapıp 1-2 milyar yapıp geçeceğim ne abicim, bu ne be? Bir de kuada daha adam. What the? Cabılma bulma bulma böyle böyle. 1 milyar yaptık bile. Hızlıca bundan da birazcık yeneceğiz. Arkadaşlar yendim. Artan parayla da şöyle bir rebirth attım. Arkadaşlar burada en iyi kasılma yöntemi bu. 229 milyon. Tek de 500 milyonmuş. Bu kaç? 400. Yok, burada da ölmüş. Ben bilmiyordum vallahi bunu. Öğrenmiş olduk da. Ama burada daha hızlı bir şekilde kastığımız için burada daha iyi. Şuradan bir Reaper doku yenmeye çalışalım bu 51 milyar güçle. Hadi ya, az bir şey daha kasmam lazım. Çok az bir şeycik daha kasıp yanacağım. Yo, olmadı. Bununla daha hızlı kasmaya çalışıyorum ama olmuyor. Anladık bunu bunu bunu. Anladık lan. Kim oyuna girdi lan benim arkadaşım? Kimse. What the heck? Ya sen lan. Çok az bir şey daha kasmam lazım.
Helal olsun. Hiç ellemedim. <laughs> Anca öyle yani. Bakın boyum da kısa. Kısa boyla bunları yapıyorum. <laughs> Kankam pardon da birazdan ben seni geçeceğim, haberin olsun. Bekle şuradan hızlıca birebir tatalım. 4 milyara yükseldi, güzel. Ana benim oyunda kalma zamanlarım da gitti. Haskell. Onu unuttum ben. 1,5 milyar fazla alıyordum lan ben. Şimdi kasmam işte, Allah bilir kaç. Bu da son olsun arkadaşlar. Pardon yani, özür dilerim. Like atmayı, bildirimler açsın. Beni mutlu edersiniz o zaman. İyi seyirler. Bay bay. Başka zorlanacak. Bunlar da sıfırlandı. O kadar var mı lan bende? Yok ama yakın. Hayır lan. O kadar video çekmişti. Niye geçtim lan ben onu? Daha milyon gücü vardı, ben malım ya. <laughs> Bakayım bunu bile yenemiyorum ya. Çok kötü oldu ya.
Adamın petlere bak. Düzgün bir pet verecek mi? Onu çok merak ediyorum. Ya.